Misin lütfen?
Ya ne olursun.
Kapıyı kırıp evime girdi.
Ay bomba! Hafta sonu neler oldu dedik, kendimiz konuştuk ya, magazin dünyasında neler olduğunu da insanlar bir görsün mü? Biz de bir yorumlayalım mı?
Görsünler.
Vallahi görsün de birçok şeyi, yani bizim verdiğimiz haberlerin teyitleri yavaş yavaş yine çıkmaya başladı.
Ha. Öyle mi?
Çok mutluyum o yüzden. Özellikle Sıla ile ilgili zannedersem.
Evet efendim, bir magazin turu.
Bakalım.
Haftanın ilk gününde dop dolu haber turumuz ekranlarınıza geliyor. Çağla Şikel hayatının şokunu yaşadı. Şikel'e gelen seni ve çocuklarını öldüreceğim mesajı ünlü sunucu ve mankeni korkuya boğdu. Azerbaycan'la savaş halinde olan Ermenistan'da bir radyo, Serdar Ortaç'ın ardından şimdi de Megastar Tarkan'la oyuncu Aras Bulut'u öldürdü. Radyo, Tarkan'ı ve Aras Bulut'u da öldürülen bir Azerbaycan askeri olarak lanse etti. Oyuncu Şafak Sezer özel dekore ettiği yedi artı iki villasını dokuz milyon yedi bin T L'ye satışa çıkardı. Ünlü şovmen Eser Yenenler'in önce evi yandı, şimdi de koronavirüse yakalandı. Oyuncu, oğlu Kuzey ve eşi Berfu Yenenler'in negatif olduğunu, İzmit'te ailesinin yanında olduğunu söyledi. Kaya Çilingiroğlu, Eser Yenenler gibi koronavirüse yakalanmamak için işin boyutunu biraz abarttı. Kaya Bey'in koronavirüse karşı aldığı önlem çok güldürdü. Son zamanlarda gündemden düştüğü her an skandallar üretip gündemde kalmaya çalışan sosyal medya fenomeni Yusuf Aktaş'ın taktığı kolyenin fiyatı dudak uçuklattı. Tamı tamına altı yüz kırk beş bin lira. Koronavirüse aldırmadı, maskesini takmamaya ısrar etti. Sonunda olması gereken oldu. Maske takmamakta ısrarcı Merve Boluğur sonunda cezayı yedi.
Her zaman harikayım.
Mustafa Sandal'ın eski eşi Emina Jahović'ten şaşırtan çocuk açıklamaları. Jahović, çocuk her zaman güzel arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Bu sorunun yeri burası değil dedi. İsmi Hande Erçel'le birlikte rol aldıkları Sen Çal Kapımı dizisinden sonra aşk iddialarına karışan Kerem Bürsin bu iddialara son noktayı koydu. Bir gazeteye konuşan Bürsin, Erçel için aşk yok. Daha önce birbirimizi tanımıyorduk. Tanımadığım popüler oyuncularla çalışmaya başlarken neyle karşılaşacağım diye düşünüyorsun. Ama Hande beni çok şaşırttı. Acayip bir enerjisi var. Çok güzel uyum yakaladık. Bu açıklamada akıllara bu aşk iddiaları reklam için miydi sorularını getirdi. Eski eşler Aslı Enver ve Birkan Sokullu pişti oldu. üç yıllık evliliklerini iki bin on beşte bitiren ikilinin yolu geçtiğimiz gün bir A V M'de kesişti. A V M'nin otoparkında karşı karşıya gelen Aslı Enver ve Birkan Sokullu iddialara göre birbirlerini görmemezlikten geldiler.
Bengü'den geçmişiyle ilgili dikkat çeken açıklamalar. Şarkıcı en cesur hareketiniz neydi sorusuna on yedi yaşında tek başıma İstanbul'a gelmekti deyip ekledi. Kızım Zeynep'i tek başına göndermeye cesaret edemem. Bir beyefendiyle kameralara yansıyan Tuğba Büyüküstün bayağı bir gergin. Tek kelimelik cevaplar veren Tuğba Büyüküstün'ün acelesi her halinden belli. Yanındaki beyefendiye açıklık getirmek için muhabirler biraz daha ısrar ediyor. Mali müşaviri olduğunu teyit ettirdikten sonra hanımefendi kaçar adımlarla uzaklaşıyor.
Konuyu az sonra konuşacağız. Şimdi magazin turunda. Ee, öncelikle ay gülerek de ne hangi şey yapsam anons etsem önce Eser'e girecektim ama geçmiş olsun diyelim. Eser koronavirüs e, pozitif çıktı ve tedbiri ailesinin yanında geçirerek aldı. Yani dedi ki çocuğuma ve karıma bulaşmasın, anama babama bulaşabilir.
Ay mikrop her dakika gezdiği için mikrop getirdi kendine.
Bir de e, ne kadar kendini korumaya almıştı.
<laughs> E tabi.
Bir şey söyleyeceğim şimdi, annesinin babasının yanına mı gitti?
Evet.
E annesi altmış beş yaş üstü değil mi?
<laughs>
Ailesiyle kalıyor. Oğlu ve karısını daha çok sakındı.
E onlara geçirecek.
Nasıl hareket?
Annesinden babasından para kalsın diye.
Aferin.
<laughs>
<laughs> Hayır bir şey söyleyeyim. Annesinin babasının yanına gitmesi sakıncalı şaka bir yana da.
Evet, sakıncalı.
Çünkü annesi babası altmış beş yaş üstü olduğu için ama çocuğuna
Seren belki daha e, uygun bir ev ortamıdır. Hani belki dublekstir, belki bir yerde karantinası vardır falan gibi olabilir.
onlara da geçirmesin de.
Allah korusun.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu, bunu herkes geçirecek yani.
Çok geçmiş olsun.
Bu bir net.
Belki de geçirdik.
Artık kabul ettik gibi yani.
Yani kabul ettik yani bunu.
Yani
Çünkü artık böyle o halka daraldı daraldı. Hani herkes artık birbirimizi tanıdıkları da bizler de yakınlarımızda herkes olabilir. O yüzden
zaten olmayan da ne diyor? Biz galiba olduk diyoruz.
Hayır, çünkü grip gibi
ben mesela öyle
Çünkü
atlatıyoruz değil mi
söylüyorum.
artık olmaması mümkün değil gibi geliyor
semptomlarını?
Herkes geçirecek bunu bence.
bize.
E, peki Kaya Çilingiroğlu geçirir mi? Bir gösterir misiniz Kaya Çilingiroğlu'nun halini? Yani Kaya Çilingiroğlu'na bulaşır mı?
Yemeği yerken ki halini mi?
E, o son gördüğümüz halini.
Bu geçirmiş hali mi?
Kaya Çilingiroğlu... <laughs>
<laughs> Evet.
Bu geçirmiş hali mi dedi.
Evet.
Yok, e, V T R'de Kaya Çilingiroğlu'nun korunma hali vardı. Yani güneş gelmiyor adama. Güneş değmiyor.
Tamam da şu
Son ben yine bir şeyler yerken gördüm de onun için son resmini yine
ya
Onu
bir şeyler
saçmalamayın.
bulamadılar değil mi?
yiyordu.
Bütün kış boyunca, bütün yaz boyunca, e bütün hep
Buyurun bu.
Hadi canım. <laughs>
ay hayatım bütün yaz boyunca Bebek'te orada burada bir gün maskeli dolaşmadı yani.
Hiç.
He.
Bu, bu, bu nedir? Bunu kesin sevgililerinden kaçamak yapmak için kullanıyordur o.
Tabii canım.
Çünkü hiç maske takmadı.
Mesela dışarı çıkmak isteyen ünlülere acayip güzel oldu bu korona.
Evet.
Buraya kadar maskeyi çekiyorlar. Ben kendi arkadaşımı tanımıyorum, yolda görüyorum.
Ama bak nasıl tanıyor. Bak mesela bunun Kaya Çilingiroğlu olduğunu bizimkiler nereden biliyor?
Bence ya çıkarttı bir ara.
Gömlek tarzından anlayabilirsiniz.
Bravo. Boy poz gömlek tarzından anlayabilir.
<laughs> Gömlek tarzından anlayabilirsiniz.
Ee, Reynmen'le ilgili bir haber vardı. Reynmen'in taktığı bir kolyenin e, yedi yüz bin civarında bir rakam olduğu söyleniyor.
Asla kendisinin öyle bir şeyse bile kendisinin o parayı verdiğine asla inanmıyorum ben.
Nasıl paralar kazanıyor ama görüyorsun değil mi?
Ya evet, millete neler yapıyor.
Hı hı. Yani tabii kazansın ama mesela biz ne yalan?
Ee, onlar hepsi yalan yalan. Yalan. Bu tip haberler hep yalan.
Hı.
Yıllarca, yani ben bu mesleğe girdiğimden beri o tek taş aldı üç yüz beş yüz bin lira. O işte bilmem Bülent Ersoy'un birçok mücevheri için yapıldı, yazıldı. İşte bir şey aldı, koy aldı. Bir şey aldı, ada aldı. Bir şey aldı. <laughs> Devamlı bu görgüsüzce. Çünkü başka haberler okunmuyor bizde. Hep aynı şeyler. Geçen gün Hülya Avşar ada aldı. Öbürküsü koy aldı. Onun kolyesi altı yüz bin lira. Hepsi yalan. Hiçbirisine inanmasınlar.
Yalan haber. Sen Bülent Ersoy'un takıları için de mi yalan haber?
E, Bülent Hanım'ın e, mücevheratı
<laughs>
İmitasyon.
var ama e, aksesuar olarak kullandığı şeyler.
Hepsi olamaz.
Ya şimdi adam bilmiyor ya bu işi, gazeteci bilmiyor.
Ha.
Bilmediği için. Şimdi burada kocaman bir şey, ya bu kadar büyük.
En az yüz milyon
Yani yüz
Topaz.
dolar olması lazım.
milyon dolarla da belki hani kaşıkçı elması falan o kadar zaten.
<laughs> Ha.
Yani onun gerçek olabilme şansı zaten yok. Şimdi bunu ben bir kadın olarak biliyorum.
Ha.
Mücevherden anlayan bir. Şimdi bu bilmiyor ya, onu çekiyor. Bülent Ersoy bunu aldı diyor. Veyahut da üç yüz ha?
Bir de işine de geliyor biliyor musun? İşine de geliyor gazetecinin.
Ve insanlar da gerçekten inanıyorlar buna. Öyle bir şey yok.
Hmm.
Bu kolyenin gerçekten altı yüz bin lira olmadığı gibi onlar da doğru değil. Ama bu, bu parayla alakalı haberler, zenginlikle alakalı haberler bizde çok rağbet gördüğü için bu şekilde haberler yapılıyor. Evet.
Aynen öyle.
Ajda tek başına,
Ben böyle bir ilişki yaşadım da onun için söylüyorum.
tamam sen yaşayabilirsin Ajda Pekkan.
Ama sana şöyle söyleyeyim.
Hayır, ben de bir ünlüyle böyle bir iş, ilişki yaşadım.
Sana mı aşık oldu?
Aa, sana mı aşık oldu?
Evet.
Kim?
Bir dakika, kadın sana aşık oldu ve sen şu an söylemiyorsun bize. Ha,
Ay
Söyleyebileceğim bir şey değil bu.
hala ya ne olursun.
kulağıma söyler misin lütfen?
Kapıyı kırıp evime girdi.
Ay bomba!
Diyorsun. Aa.
Yani bu çok uzun yıllar önceydi.
Yaşıyor mu kendisi?
Kapıları kırıp evime giren ünlü diyor.
Yaşıyor mu? <laughs>
<laughs>
Hala ünlü mü diyelim?
Bir şey söyle.
Yaşıyor mu dedi ya?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Yaşıyor.
Şu an sarışın mı esmer mi?
Çok devlerden birisi üstelik.
Bir de.
Dev seslerden.
M ile mi başlıyor adı?
Ay bomba, çok reklama
Söylemem başka bu kadar.
Ay M ile mi başlıyor bir tek adı?
gitmek istiyorum şu an.
Hayır, söylemem başka bir şey.
Devlerden az solist mi peki?
Başka söylemem. Başka bir şey söylemem.
Popçu mu az solist mi?
Böyle şeyler söylenmez. Ben sadece niye empati?
E ne yaptı sen? Bu korkmuştur biliyor musun?
Hayır, empati, hayır, hayır.
<laughs>
Korkmak mı?
E ne yaptın?
Ben o anda da başka bir kız arkadaşımla, aynı bir kız arkadaşımla evde kalıyorum.
Ben de ne diyecektim biliyor musun Arto? Ha buyur.
Hayır, onunla arkadaşız.
Ha.
Kız korkudan öldü, evi bastılar diyor, evi bastılar.
E senin peki kapından nasıl içeriye girer ki?
Yıl kaç yıl, ben oradan yakalarım.
Bu delilerden e, kim ben tahmin ediyorum.
Söylemem. Söylemem. Reklam varsa reklama gidelim.
Ay
Reklam mı gitmek istiyorum
<laughs>
olay çocuklar işte,
ama ben ne diyecektim biliyor musun, tam daha değil. Diyecektim ki bir kadın kolay kolay karşısından bir şey görmeden çok platonik kapılmaz diyecektim. Adam dedi ki kapıyı kırdılar dedi.
Yok.
ama bu şey konuşmuştur kadınla.
Sen tabii şey yaptın mı kadının
Yani birazcık nezaketen konuşmuştur o da.
E tamam, aynı şeyi belki Hakan yapıyor şu anda.
aklını çelecek.
Aynı nezaketi.
Ha ona kusura bakma da Ajda Pekkan tek de yok hayatım.
Sen Ajda'yı çok sevdiğin için şimdi
Ajda Pekkan'ı sevmek başka, tanımak başka. Yani kadınla bir hayat geçirmedim.
Evet evet.
Bir şeyim yok ama Ajda Pekkan fanı olduğum için çok yakın takip ediyorum huylarını. O tek taraflı böyle bu kadar şarkıyı falan kendine şey küçültmez.
O zaman o zaman bir sen de Ajda Pekkan fanıysan şu Hakan Altun şarkısını bir daha dinleyelim mi?
Mümkün değil. Lütfen verin de Hakan Altun biraz artık
Lütfen verir misiniz?
Bunlar çıldırdı.
Biz bir Arto'yu sıkıştıralım.
Ajda'nın değerini bilsin.
Bunlar arkada diyorlar ki ay aşık bu, aşık, aşık, aşık. Hadi dinleyelim madem öyle.
Ben de öyleyim çünkü aynı hemen ben de şarkısını söylüyorum yani.
O zaman hadi dinleyelim.
Sonradan şey oluyor.
Senden öldürürüm seni Seren, ona göre.
Evet tamam.
Arkadaşlar.
<laughs> Sakın. Sakın öyle bir şey yani.
<laughs>
Zaten reddederim de yalan, <laughs> yani. Yalan konuşuyorsun.
Yok yok söylemeyelim ama
Arkadaşlar yemin ediyorum ki
Var ya, ay
ismi şok olduk.
öğrendim.
Ay
ateşim çıktı gibi.
<laughs>
kıyamam ya.
Bak seninle ilgili bildiğim her şeyi anlatırım yani.
Çocuklar öğrendim. He? Aa, ne var benim bildiğin şeyler bütün Türkiye biliyor benimle alakalı.
Hayır. Sen bana söyleme dediğin şeyi ben söylemiyorum. Şu anda öyle bir şey söyleyemeyiz.
Yok yok söyleme dediyse söylemeyeceğiz çünkü her iki tarafı da ilgilendiren bir durum ama nokta atışı bildi.
Tabii. Pes.
Ben bildim.
Ya bu gerçekten büyük bir yılan.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Yani.
Bunu da tahmin eden Bircan Bali oldu.
Peki.
Öyle bir şey olamaz ya.
Bu arada reklama gidelim de ben biraz daha sıkıştıracağım.
Aa, ben size bir şey söyleyeyim mi?
Reklamlar.
Pes.
Olabilecek gibi bir şey değil.
<laughs>
Direkt
Ama yani bu
Öldürürüm.
nokta atışı değil mi?
Bak öldürürüm ikinizi de.
şok, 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 şok.
Yok yok reklamlar.
Reklamlar canım. Reklamlar, reklamlar. En büyük skandal işte Sıla diyoruz. <laughs> V T R'si var mı? O zaman V T R'yi paslıyoruz. Biz ne dedikse o.
Ha.
Olay, olay, olay. Geçen hafta arabasında yabancı bir adamla söylemezsem olmaza sobelenen Sıla bir süredir aralarının açık olduğu eşi Hazer Amani'den ayrılıyor mu? Görüntülerden sonra Sıla ve Hazer Amani sessiz kalırken kulislerde ünlü çiftin ayrılacağı konuşuluyor. Ocak ayında evlenen sevilen şarkıcı Sıla ve şef Hazer Amani şimdilerde ayrılık dedikodularıyla gündemde. Söylentilerin alıp başını gittiği bir dönemde mekan çıkışı, Sıla'nın yabancı bir adamla görüntülenmesi olay olmuş, şarkıcının yabancı bir adamla yakalandığı görüntüler eşi Hazer Amani ile aşkının belgelendiği skandal görüntüleri hatırlatmıştı.
Ne oldu abi, onu öğrenseydik Sıla Hanım'a. Herhangi bir rahatsızlığı mı var?
Sadece Söylemezsem Olmaz'ın yakaladığı ikili kameraları görünce panikleyip uzun bir kovalamacadan sonra Sıla'nın evine gitmesi kafaları karıştırmıştı.
Sıla Hanım.
Ayrıca şarkıcının İnandığım şarkısının çıktığı dönemde ayrılık haberleriyle gündeme gelmesi reklam mı sorularını akıllara getirdi. Sıla'nın gecelerde yalnız boy göstermesi, eşi Hazer Amani ile uzun süredir bir arada görülmemesi iddiaları güçlendiriyor. Bakalım yeni gelişmeler bu iddialardan hangisini doğru çıkaracak?
Ya insanın böyle yılan partnerleri olmamalı.
Ee, bir,
Bak iki saattir telefondalar, Google, Google'dalar bak lütfen.
Arkadaşlar bak bu ayıp bir şey değil. Yani biz başkalarının yaşamış
birinin sana aşık olması niye?
Ama böyle bir şey...
oldukları şeyleri söylüyoruz. Ay çok önemli bir şey değil ya aslında. Çok da önemli bir şey değil yani.
Ha değil. O kadar.
Herhalde önemli değil. Zerrin Özer zamanla senin evi basmış. <laughs> Ama çok tatlı kadın ya. Onu da çok seviyorum. Zerrin ablayı da çok seviyorum. Ya zamanında ya bu duygular ya duygular değişiyor.
Bence asparagas yapıyor şu anda, böyle bir şey yok yani de.
Olabilir. Ben asparagas yapmam.
İsim bu değil.
Dan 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 dan
Hadi abicim hesa hesabımıza gelelim.
Hesabımıza gelelim.
dan dan dan.
Ee,
Bir hesabı alabilir miyiz? Arto Bey kalkmak istiyor.
Zerrin abla aşk kadındır ha. Basmıştır eve.
Ay Sera.
bodyguard'ı bunun için mi çağırmıştı?
Ne?
<laughs>
Tamam Sera.
<laughs> Zerrin Özer zamanında aşı, Arto'ya aşık olmuş ve evini basmış arkadaşlar. Bunda bir şey yok ki. Zerrin abla yapar.
Sen şaka mı?
Sonuna kadar arkasındayım çünkü Zerrin abla da aşk kadınıdır.
Yok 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 öyle bir şey.
Yok yok tamam. Şimdi e, bir bildiğim bir şey var.
Ne, ne, niye örtbas ediyorsun Bircan?
E, tabii efendim.
Niye örtbas ediyorsun?
Örtbas etmiyorum Tara.
Ya alaka bu bir aşk ya, aşk haberi bu. Aşk haberi. Sonra Arto teskin etmiş. Demiş ki o yavaş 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 yavaş.
Şimdi Seren'in evini basan herkesi çıkarıyorum.
Dandre benim evimi kimse basamaz.
Ee, devir değişti şimdi.
Ee,
Benim evime kimse köpeklerden giremez zaten.
kim?
Dandre dan di dan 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 dan
Geçen
Bak ama bak.
dan dan di dan.
hafta Golden geldi.
E kendin kaşındın.
Efendim Zerrin Özer Arto.
Bak kendin kaşındın.
<laughs> Ben duydum. Peki doğru mu değil mi?
Kendin kaşındın.
Ben duydum.
Değil öyle bir şey, doğru değil.
Ha yalan mı?
Öyle yalan bir asparagas yapmışlardı o zamanlar.
Ha kim yapmıştı?
Başka birisi bu.
Ha.
Yazık Zerrin Hanım'ı da yakmışlar.
Zerrin abla doğruysa sen söylersin. Senin adın geçti belki de değildir. Benim kulağıma geldi bugün sabahleyin Arto'ya sordum. Dedim ki Arto doğru mu böyle bir şey? O da bana hayır dedi. Ama ben Arto'ya inanmadım. O yüzden de sana inanacağım için bu doğru mu değil mi?
Ben hayretler içindeyim şu anda.
Bunu senden bekliyorum. Sen zamanında Arto'nun evini bastın mı basmadın mı?
Bilal ne olmuş, ölmüş mü? <laughs>
Ha, Hazar Ameli'den bir e, mesajı paylaştı Bilal bizimle.
Öyle mi, ne?
Evet.
Ee, Hazar Ameli D M, D M'den biriyle yazışıyor. Diyor ki e, çıkan haberlerin gerçekliği var mı diyor e, bir izleyicisi. O da diyor ki çıkan haberler doğru olsaydı boy boy çocuklarımız olurdu. Ha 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 ha.
E çıkan haberler Hazer'cim doğru olsaydı sen zaten şu anda Haz- Sıla'yla evli olmamış oluyordun. Değil mi canım?
Evet yani çıkan haberler
Arabanın
Aa,
doğru olmuş.
arkasında hani haşne fışne proje yapıyordunuz ya, ama siz arkadaşlığın, sen evliydin yani.
proje yapıyordum.
O zaman öyle olsaydı zaten karının yanında olurdun. Yeni karının değil, eski karının yanında olurdun.
Şimdi zaten size bir şey söyleyeyim mi? Biz böyle ayrılık ayrılıkla <laughs> alakalı haberler olduğu zaman bizimle de alakalı mesela çıktığı zaman hani böyle işte boşanıyorlar, ayrılıyorlar falan.
Hadsiz.
Onu zaten ertesi güne kadar bekleyemiyorsun. Hemen böyle beraber poz veriyorsun. Hani biz <laughs> beraber izlemek için. O yüzden bunlar vermediklerine göre bir problem var burada. Bu burada bir sistemde bir bozukluk var.
Ha.
Ama tabii ayrılmasınlar yani onlar da.
Hazer Alice Harikalar Diyarında gibi olmuş bence.
Şey e, yani e, bu konuyla alakalı ikisinin ağzından bir açıklama duyarsak belki bir tık mantıklı olabilir.
E verebilirlerdi öyle bir açıklama.
E, verebilirler, doğru söylüyorsun.
Yani bu demek değildir ki.
Tıpkı şu gibi mesela şurada e, Sıla'dan beklediğimiz re- reaksiyonun indirip kardeşim menajerim bu benim demesi kadar doğal.
Evliliğinin devam ettiğini söylemesi.
Yok yok.
Rahatsız olmuyorlarsa o ayrı bir.
Hazer, Hazer, ha, Hazer çok konuşmuş ya. Hazer'in bir önceki yakalanma görüntüsünü koyalım ki hani Hazer öyle olsaydı çocuklarımız boy boy olmuştu diyor ya. O zaman zaten sen bu yakalandığında canım benim, sen zaten eski eşinin evinde ve eski eşinle birlikte çocuklarınıza bakıyor olman gerekiyordu.
Ama ne yazmıştı çünkü buraya mesaj atmıştı.
Ee, he.
Bizim eşimizle bir problemimiz yok. Biz birlikteliğimize devam ediyoruz. Lütfen bu tarz haberler yapmayın. Çünkü biz Beyazıt Öztürk ve Sıla'yla bir YouTube programı için bir araya geldik.
He.
Ay yazık, Beyazıt Öztürk'ü de harcamışlar orada.
Evet.
<laughs>
Bu arada Beyazıt Öztürk sanırım bir e, paralı platformda hayır, yok.
Canım. Beyazıt bağlanabilir. <laughs> Beyazıt bağlanabilir.
<laughs> hayır, hayır. Paralı platformda işe başladı gerçekten. Ama onunla
Ay bayılır. Paraya bayıldığı için ancak paralı falan platformda. Kimse ona para vermemiş belli ki.
Aa Z Bilal mesaj atmış.
bak.
Zerrin Özer aramış ee, şeyi, rejiyi.
Asparagas yapma, okuttururum, döndürür.
Neyi?
Ha, döndürür. Ne yazmış?
Ha bir dakika, reklamdan sonra söylüyoruz.
Peki okuyorum o zaman.
Onu sonra reklamdan sonra Seren.
Zerrin Özer. Ha.
Reklamdan sonra Zerrin Özer'in cevabını söylüyoruz.
Ya ya abi böyle bir program olabilir mi?
Şu an reklamlar.
O Arto değil Yıldo'ydu demiş.
Siz diyorsunuz ya taraf tutmayın. Böyle bir şey var mı ya? Adamlar,
Bravo!
La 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 la.
Reklamlar! Reklam.
kadınlar beni kesiyor yani.
Ne, ne olacak?
Şaka gibi yani.
Zerrin Özer yayına bağlansın.
Evet, neyse afiyet olsun.
Yani öyle bir hararetli, öyle bir hararetli tartışmalar var ki ben böyle bir rezalet görmedim.
Seren'in ilaç saati. Hı.
Yani millet, bu iki tane benim hani partnerim var ya, beni kesiyorlar.
Estağfurullah.
Ya.
Şaka gibi.
Seni kesmek ne demek? Sen hiçbir zaman
Aa.
O Arto değil o Zerrin'inki, Yıldo.
kendi... <laughs>
Yanlış. <laughs> Yanlış.
Zerrin Özer bir açıklama yapmış. Evet eve bastım ama Arto değil yıl doydu. Yanlış anlaşıldı. <laughs>
Yok hayatım, Zerrin Özer çok aşk kadınıdır. Ben e, bunu o zaman duymuştum.
Bastıysa da bastım der mi?
Bu söylemez ama. Bu söylemez.
Ha.
Ama e, Z- e, Zerrin abla söyler.
Söylemezsem olmaz. <laughs>
Ben Zerrin ablayı arayacağım.
Bir şey söyleyeyim mi? Arto hiçbir şey söylemedi.
Zerrin ablacığım seni çok seviyorum. Çünkü en büyük dev isimlerden, seslerden bir tanesi Türkiye'de sensin. Bu o
Kes.
Peki ben de başka birini arayacağım senin için.
kadarını söyledi. Kime?
Kerem Tunçeri'yi arayacağım.
Niye?
Aslı Enver'le senin yüzünden mi ayrıldılar?
<laughs>
Oo!
Görüyor
Aa, hadi
Efendim.
musun bak yılana bak
bakalım. Hadi
Söylemez.
Kerem görüyor <laughs> Hayır etmedim.
bakalım. Kerem Tunçeri ile flört ettin mi? Yalan söylüyorsun.
Hiç alakam olmadı.
Ettiğini ettin. Yarın. <laughs> Ay, ya.
Ben şu an çok eğleniyorum.
Aa, madem öyle, madem öyle.
Evet. Zerrin abla e, bana iftiralar atılıyor burada. Lütfen yayına bağlanıp Arto'nun.
Yarın Kerem Tunçeri yayına bağlansın abicim.
Kerem ve Zerrin size cevap hakkı doğdu.
Keremcim sen de bağlan.
Söylemezsem olmaz.
Evet söylemezsem olmazı.
Patır patır dökülüyor.
<laughs>
Ya.
<laughs> Ne olduğunu gördünüz
Böyle bir
Ama e, e,
mü?
şey olmaz.
bir şey söyleyeceğim. E, burada Bircan'ın oyunu var. Birbirimize şey yaptırıp bizi buradan kavga edip göndermeye çalışıyor bu Bircan.
Merak etme, ben de ona birini bağlatırım yarın. <laughs>
Kapatıyoruz. Konu bana geldi. Kapattık.
Öpüyoruz.
Bay bay.
Hadi bay bay. Yarın görüşmek üzere. <laughs> Ay.